Manevi hatalar yapıyorsunuz. İnsanoğlu da bu hatayı yapıyor. Her şeyi yorum yapıyorsunuz. Her şeyi sonuçlandırıyorsunuz ve şekillendiriyorsunuz. Yapmayın kardeşim. Bak bunlar sizlere manevi olarak ve zahiri olarak hatalar yapıyor. Bir insan selam vermiyor, yanından geçiyor. Şu sebepten dolayı selam vermiyordur diyorsun. Deme. Sen fikir yürütme. Sen sonuçlandırma. Sen rüyaları yorumlama. Konuşulanları yorumlamayın. Bak bu hataları çok yapıyorsun. Bunların zararları size var. Rüya gördün mü? Allah'ın bir hikmeti vardır. Unut. Biri bir kelam söyledi mi? Allah'ın bir hikmeti vardır da unut. Sen aman bir rüya gördüm, şöyle olacak mı, böyle olacak mı diye yorumlamayın. İnsanların davranışlarını ve hallerini, hareketlerini kendinize yorumlamayın. Allah'ın dediği olur. Allah seni o anda göstermez. Neden? Adam sana selam vermez, adama seni göstermez. Çünkü adam o anda sana selam verdiği zaman sen öyle bir maneviyatın içerisindesindir ki o selamı aldığın zaman o adama o dua yaramayacak. O onu hak etmiyordur. Sana görmemiş, selam vermemiştir. Yorum yapmayın. Gerek yok. Geç gitsin. Rüya gördün. Acaba iyi mi olacak? Allah'ın izniyle iyi olacak. Ne rüya görürsen gör, Allah'ın izniyle iyi olacak da geç. Yorum yapma, yorumlatmayın. Hayatınızdaki arkadaşlıkları, dostlukları, yemeleri, içmeleri, konuşmaların her şeyini yorumladığınız için yalnızlaşıyorsunuz. Bunları yapmayalım. Bunlar sizin maneviyatınızı geride bırakıyor. Uzaklaştırıyor. Sizi yalnızlaştırıyor. Ondan dolayı bunları yapmayın. Yani hayatınıza şekil vermeyi bırakın kardeş. Misal aleminde <clears throat> enerji olarak kalsın. Allah sizin için neyi hayırlı görüyorsa ona o şekli versin. Yaratıcı olan Allah'tır. Şekillendiren Allah'tır. Sizlerin her zanda bulunmanız bu enerjilerin şekillenmesini mesela kötü gelmesine sebep oluyor. İyi düşünenin iyi bulur. Hep zan içinde kalmayın. Biz buna kina da diyoruz. Kinada bulunanlar çok var. Bulunmayın. Ne de bildiğiniz sizin bildiğiniz. Fikir yürütmeyin. İftiradır. Dedikoduya düşmeyin. Kendi halleriniz içerisinde de hiçbir şey yorum yapmayın. Kötü de rüya görsen, iyi de görsen iyiye yorum. İnsanların hal ve hareketlerini kötüye çekmeyin. Her şeyin bir sebebi vardır. Allah sizin için manadan misale indirmiş. Bırakın misalden de size indirmesine müsaade edin. Kendisi şekillendirsin ve indirsin.